Arkadaşlar merhaba. Ben No Touch lazer yöntemiyle e, lazer ameliyatı oldum. E, yaklaşık on ay önce yirmi yedi Aralık iki bin on dokuzda ameliyat oldum ve şu an on beş Ekim iki bin yirmi tarihindeyiz. E, tam bir süreç geçtikten sonra da bana o kadar çok soru geldi ki bunu sizle de paylaşmak istedim. Ben e, yaptırmaya karar verdiğimde bununla alakalı hiç doğru düzgün kimseden ne video ne bir şey hiçbir şey bulamadığım için şu an e, bu videoyu çekmek istedim. Şöyle, benim üç buçuk ikisinde de miyop vardı gözlerimin, e, ve durmuştu. Hani lazer için uygun olduğunu söyledi doktorum ve sonrasında da yaptırmaya karar verdim. Araştırırken de sadece tek emin olduğum şey yaptıran herkesin çok memnun olduğuydu ki ben de memnun kaldım. Ameliyattan önce e, gözünüzün uygunluğuna bakılıyor ve No Touch'a eğer uygunsanız e, ölçümler sayesinde ve durmuşsa göz numaranız lazer ameliyat yapmaya karar veriyor doktorunuz. Benim, mesela benim No Touch lazer P R K yöntemiydi. Ee, eğer P R K yöntemiyle lazere uygunsa gözleriniz beni çok rahat dinleyebilirsiniz ya da işte hani No Touch lazer için. Şöyle, e, ameliyattan sadece, ameliyat dediğim de operasyon, yani üç dakika bile sürmüyor. Operasyondan hemen önce, e, iki gün sadece, ben on yıldır lens kullanıyordum. E, iki gün lensi bırakıyorsunuz, sadece gözlük kullanarak, e, şey yaptım. Hani ben daha önceleri sorduğumda çünkü bir hafta gözlük kullanacaksınız falan gibi bir şeyle karşılaşmıştım. Ama bunda sadece iki gün, e, gözlük taktım, lens kullanmadım. Daha sonra hemen gittim. İşte, e, benimki akşam dört beş sularıydı. E, sizinkinin de ol-, öyle olmasını, e, tavsiye ederim. Çünkü sabah olduğu zaman gün ışığı vesaire bunların hiçbirini, hani mesela ben yaşamadım, siz de hiç değilse riske atmayın, yaşamayın diye söylüyorum. E, üç buçuk dört gibi ölçümlerim tekrar yapıldı. Hani, e, operasyon öncesi hemen ölçümlerim yapıldı. Telaşınızı, anksiyetenizi bastıracak bir ilaç vesaire isteyebilirsiniz. Ben istemedim. Direkt işte size bonenizi giydiriyorlar, üstünüzü giydiriyorlar. iki saniye falan direkt kıyafetlerinizle giriyorsunuz zaten. Ee, giriyorsunuz, sizi direkt alıyorlar, yatırıyorlar vesaire. Sonra bir bant yapıştırdılar böyle. İki gözünüzünüz. Hemen, e, gözlerinize iki tane damla, ki muhtemelen uyuşturucu damlalar damlatılıyor. Daha sonra, e, gözlerinize o şeylerden takılıyor. E, son durak <laughs> şeyinden. Ben onu öyle söylüyorum. Şu klepslerden böyle gözünüzü açıyorlar. E, daha sonrasında da, e, direkt o sularla işte yıkamalar ki zaten artık ondan sonra hareket ettirmiyorsunuz. Muhtemelen hissettirmedi, hissetmediğim için hareket ettirmiyorumdur diye düşündüm sonrasında. Zaten hani, e, herhangi bir risk yok çünkü, e, hissettirdiğiniz anda lazer duruyor gibi.
Neyse sonrasında kırk saniye bir göze başladı. Böyle hafif bir koku geliyor eğer, e, hiç lazer yaptırdıysanız, e, bilirsiniz o kokuyu. Ama hani buna da telaş edecek bir şey yok. Yani kırk saniye bu göz, kırk saniye bu göz. Hatta ben hani biraz şey oldum, hani ne zaman bitecek moduna girdiğim için hani doktordan rica ettim, dedim ki biteceği zamanı söyleyin bana, saniyesini sayın. Siz de rica edebilirsiniz. Hani o da öyle yaptı. kırk saniye başladık. otuz saniye, yirmi kaldı, on kaldı şeklinde devam etti. Daha sonra çıkardı. Bitti. Yani biter bitmez zaten kalkar kalkmaz gözleriniz düzeliyor. Öyle söyleyeyim. Sonrasında, e, iki tane de koruyucu kontak lens takıyor sonrasında doktor ve işte sonrasında kaldırıyorlar, buraları temizliyorlar, ediyorlar ve direkt çıkıyorsunuz. Düşünün ki işte yattınız, e, onlar yapıştırıldı, şeyler yapıldı, kırkar saniye, yani toplamda beş dakika bile sürmüyor. Ve sonrasında çıkıyorsunuz. Çıktığımda bana hemen bir ağrı kesici verdiler. Ağrı kesici yani ağrın olduğunda al dediler. Tamam dedim. Sonra aşağıya indim. Orada da, e, bir imza atmam gerekiyordu. İmza atacağım kız ağrı kesici verdiler mi? Verdilerse hemen kullanın, e, dedi. Ben hani ağrım yok şu an kullanmasam falan dedim ama hani kullanın dedi. Ben de direkt kullandım. Hiç çekinmedim. Siz de öyle yapın bence. Çünkü, e, benimki çok ağrısız ve acısız bir süreç olarak geçtiği için ben ne yaptıysam size önereceğim yani. E, ağrı kesiciyi attım. Hmm, sonrasında eve geldik. E, ben o işte yanma, batma bunların hepsini duyduğum için, e, direkt uyumaya kalkıştım. Yani hani geldim iki saat sonra verdikleri ilaçlar, damlalar vesaire başlayacaktı. Ben gelir gelmez uyumaya işte, e, başladım. Daha doğrusu uyumaya çalıştım. Hani çok uyuyamasam bile gözlerimi kapattım. Öyle söyleyeyim. İki saat sonra damlalarım, işte yemek yiyeceğim falan. Hani çok rahattı. Ee, bu arada kontak lens ve şeylisiniz. Şöyle bir, e, siyah güneş gözlüğü gibi, kaynakçı gözlüğü gibi bir şey takıyorlar. Ama çok büyük bir şey değil böyle, hani çok, e, estetik durmayan kaba kaba bir şey değil ama tabii ki de orada bir şey var yani. Ee, sonrasında yemek yedik, ettik falan. Gece bildiğiniz telefonuma çok rahat bir şekilde bakabiliyordum yani ben. Hani netti, e, öyle söyleyeyim. Hani böyle çok fazla ışık parlamaları vesaire ya da rahatsız olmalar, işte batmalar, yanmalar vesaire hissetmedim. Damlalarımı da rahat bir şekilde hani tam saat saatine kullandım. Damlalar arasında beşer dakika olmasına dikkat ettim. Yaklaşık yedi tane, yani bunlar, e, hemen aldığınız ilaçların dışında yedi tane olması lazım böyle.
Damlalar ve ilaçlar vardı. Ee, onları da kullandım. Sonrasında hiçbir şekilde yanma, batma, ağrı, acısız hiçbir şey hissetmedim yani. Sadece e, üçüncü, yani çünkü ben sürekli onlarlaydım ve hiç çıkarmadım. Sadece üçüncü, dördüncü günde e, böyle artık o kontak lensler, eğer kullandıysanız ya da kullanıyorsanız bilirsiniz. Hani uyuyup kalktığınızda batma yapar ya, hani kuruduğu için. Artık o bana hani, çünkü üçüncü ve dördüncü gün, daha doğrusu dördüncü gün, yani üç gün geçtikten sonra o kontak lensleri çıkarmak için doktora gidiyorsunuz, randevu. Ee, yani çıkarsın da artık bir rahatlayayım falan diye düşünüyordum. Ee, çünkü artık son gün o, yani hiç mesela acısız yanma falan onları hissetmeyen ben o lense tahammül edemedim yani. Gider gitmez çıkarttı falan. Sonra işte e, bir küçük kontrol, hiçbir sıkıntı yok falan. Ama hassasiyet tabii ki de devam ediyor şey olarak. Zaten ben hani e, dikkat ettim yani. Yani aralıktı zaten, çok fazla güneş yoktu. Ama yine de işte o şeyi bile üç dört gün o çıkarana kadar çıkarmadım yani. Ee, dışarı da çıktım öyle. E, tiyatro kursuma da gittim çok <laughs> rahat bir şekilde. E, sonrasında yani dördüncü gün bir hafta, bir hafta on gün ve işte bir ay, üç ay şeklinde kontrolleriniz oluyor. Üçüncü ayda artık göz numaranız hani bakıyorlar tam ne. Benim yüzde yüz böyle en küçük gösterdiğini görebildim zaten, okuyabildim. Hatta bana şey dedi, bunu göstermiyorum ama şu küçüğe de bir bak falan dedi ve ben onları da okuyabildim. Hatta bana yüzde yüz yirmi beş görüyorsun falan dedi. Acayip mutlu oldum. Yani ve lensi direkt çıkarmıştım hayatımdan, öyle söyleyeyim. Yani ben kalkıp direkt aynada lens takan insan, kalktığımda hani hiç e, lens aramadım falan, böyle vazgeçmek çok <laughs> kolay oldu. Ve o kadar rahat, o kadar güzel bir şey ki yani bir yere gittiğinizde e, lens probleminizin olmaması ya da işte uyudum uyandım. Hele ben uzun yollarda mahvoluyordum yani. Lens takayım mı gözlük, ben gözlük seven bir insan değilim. Öyle. Sonrasında dediğim gibi acı vesaire hiçbir şey yaşamadım. En sonunda da bu şekilde kontrollerimi yaptırdım ve şu an gayet memnunum. Bu uzun süreçten bahsedeyim. üç aya kadar bir tane e, sadece şeyiniz oluyor, e, damlanız oluyor. üç aydan sonra hiçbir şey kullanmıyorsunuz. on ay bekledim çünkü hassasiyeti vardı gözlerimin. Baktım hani ne kadar gidecek. E, bir hafta on gün içerisinde görüşünüz netleşiyor. Işık saçması vesaire ben çok fazla yaşamadım ama e, onlar da tamamen on gün içerisinde bitmiş gitmiş oluyor. E, altı aya kadar iyileşme süreciniz var zaten. üç aya kadar bir damlanız var. Ondan sonra hiçbir şey kullanmıyorsunuz. altı aydan sonra da o hassasiyet daha da azalıyor. E, ben ilk soğan demek ki lensle fark etmiyormuşum ama soğan doğrandığında falan direkt ağlamaya, gözlerim boşalıp kıpkırmızı olduklarını biliyorum. Ama şimdi çok daha iyi.
Ve işte o birden bir şey geldiği zaman gözümdeki o acıyı artık hissetmiyorum. Çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ee, böyle eğer isterseniz e, bana özelden de bilmiyorum nasıl ulaşılıyor, bu benim ilk videom ama e, ulaşıp hani hangi nerede yaptırdığımı, işte hangi doktora yaptırdığımı da öğrenebilirsiniz. E, teşekkür ederim. Umarım yararlı olmuştur.